Odalar oluştu. Makine teçhizat yönünden ciddi bir katkı sağladık. Bunun yanında efendim nedir o dönem hep biz bunları da siyasetçi söylemesi lazım. Söylerken de yaptınız mı? Ürettiği Anamur'un en büyük önemli olan ürettiği ürünlerden muzdu. Muzu ciddi ciddi para ettirdik. Nedir? Kaçağı önledik. Efendim gıda yönetmeliğine göre gerekli incelemeleri yaptırdık. Belli bir kota koydurduk. Anamur'da biz bunu ziyadesiyle sağladığımıza inanıyorum. Çünkü rakamlara baktığımda, kıyasladığımda bu konuda da kendimizin başarılı olduğunu görüyorum. Bunun yanında yol meselesi vardı. Ben Anamur'un hep şunu diyorum. Tarımda Anamur bu gelirini belki bir katlayabilir ama ikiye katlar. Fakat 5'e 10'a katlayamaz. O nedenle Anamur'un bundan sonraki ekonomik seviyesini yükseltmek istiyor isek turizmi mutlaka bölgeye getirmek zorundayız. Turizm bölgeye nasıl gelir? Yolunu yapmazsa. Biz o dönem Güney Sahil Yolu adı altında bu projesini çıkarttık. Hatta Anamur'la Bozyazı'nın arasının ihalesini yaptık. O dönemdeyken 3 Kasım 2002'den önce yanılmıyorsam 1-1,5 ay öncesi dozerleri yola soktuk. Dozerler çalışmaya başladılar. Daha sonrası işte